kırk beş yıllık fidanla uğraşırım. Baba mesleğim benim bu. elli dokuz yaşındayım. Ha, Naşa armudunu Mehmet amcamıza satmış bulunduk. Sattığımızda saksıdan çıktı, yerine indirdiğinde yaprakları komple döktü. Yeniden bu e, bahar mevsimi gibi ikinci hasata kalktı. Böyle daha ben ömrümde hiç görmedim. Her tarafı göz, her tarafı meyve.
Eylül ayındayız.
Eylül ayındayız, devam ediyor. Ve meyveye dönüşmek üzere. Arı çalışıyor, her şey mükemmel.
İlk meyvesini ne zaman aldınız?
İlk meyve, meyvesini Ağustos'un sonunda, Temmuz'un başından Naşe armudu. Şimdiki tekrar dikildi, eski yapraklarını döktü yerine alışıncaya kadar. Ya, Temmuz'un başında çiçek açtı, devam ediyor.
Temmuz'un başında çiçek açtı.
Ha, eski yaprakları da bir taraftan döküyor, bir taraftan yeni yaprağa yöneldi. Hem yaprak açıyor, hem yeniden e, meyveye oturdu. Önceki de bu kadar yüklüydü. Yani bir, bir kova meyvesi vardı bunda. Tekrar ikinci kovayı me- mevcut bize e, verecek. Rabbimin vermiş olduğu hediye iklimlerden mi, e, şeylerden mi? Ama iklimlerden olsa diğer ağaçların e, da aşması lazımdı. İklimden mi e, anormal bir şey.
Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi kırk beş yıllık ömrümde yani e, kırk beş yıllık bu fidan satışlarımda ilk böyle bir şeyle karşılaştığım için bunu yani herkes bilsin diye. Öbür tarafta benim mevcut ağaçlarım var. Hiçbirinde böyle olmadı. Yalnız toprak değiştiğinden mi neyden mükemmel bir e, aynı bahar havası gibi iştah yürüdü.
Toprak değiştirdikten sonra mı oldu bu olay?
Tabii o, o dibindeki topraktan çıkardık saksılı, buraya ektik. Yeniden yeniden e, oluştu.
Sonrasında tekrardan çiçek açtı. Kaç ay sonra?
Aşağı yukarı bir ay kırk beş gün içinde. kırk beş gün aradan sonra Mehmet amca aldığımızda kırk beş gün aradan sonra ikinci meyveye yürüdü.
Çiçek açtı.
Ben kırk beş gün önce Sinan'dan bu fidanı fidanlıktan aldım, tüplü. Meyvesini de yoldum. dokuz on tane meyve vardı. kırk beş gün önce meyvesini yoldum. Getirdim kendi bahçeme diktim. kırk beş gün sonra yapraklarını döktü. kırk beş gün sonra tekrar çiçek açtı. İlk defa ben e, otuz kırk senedir bahçecilik yaparım. Böyle bir şeyle karşılaşmadım.
Hayır bak tekrar meyveye. Meyveye dönüşüyor ve arılarda.
Hamide'nin arıları. Balı da ondan isteyeceğiz.
Bak.
Şimdi onun arıları geliyor.
<laughs> Orta az meyveye.
Ha.
Yarısı senin, yarısı benim arkadaş.
Olmaz bu meyve zaten.
Ha. Ha. Ha, tutar tutar.
Bu soğuk geçerse.
Hayır hayır.
Havalar sıcak geçerse meyvesini yeriz.
Ha. Arı, arı işlemiş. Arı da işlemiş.
Ha. Hamide, polenleri Hamide'de.
Hı. Hala da geliyor.
Şuraları alayım, dur şurayı bir alayım, makas getireyim.
Hala da geliyor.
Makas getireyim.
Arı bak çalışıyor. Bu için meyve tutar.
Rabbimin verdiğini.